Fissür örtücüler, koruyucu dolgular da diyebileceğimiz, öncelikle kalıcı dişlere yapılan, dişler henüz çürümeden ya da minik başlangıç kavitasyonlarında yani çürüklerinde kullandığımız koruyucu uygulamalardır. Bir nevi koruyucu dolgulardır. Çocuğunuzun ağzında 6 yaş civarında süt azı dişlerinin arka tarafında 6 yaş dişleri çıkmaya başlar. Bu dişler çocuğun aslında ilk kalıcı azı dişleridir. Ve genellikle ön dişler çıkmadan ağız içerisine sürdüğü için aileler bunun farkında olmazlar ve bu dişleri süt dişleri zannederler. Tüm kalıcı dişler gibi bu azı dişleri de ağız içerisine ilk sürdüğü yani çıktığı zaman mineral yapısı zayıf ve asit ataklarına karşı dirençsizdir. Yani kolaylıkla çürüyebilir. Bu azı dişlerinin çiğneme yüzeyindeki girinti ve çıkıntılarsa genellikle bakterilerin tutunarak rahatlıkla yerleştikleri ve çürük oluşturdukları küçük oluklardır. Bu girinti ve çıkıntılara fissür adı verilmektedir. Fissürlerin fırça ile etkili bir şekilde temizlenmesi özel uğraş gerektirir. Çok dikkatli bir diş fırçalama yapılması gerekir. Ancak bu yaş grubunda çocukların henüz el becerileri yeterince gelişmediği için eğer aile de fırçalamada yardımcı olmuyorsa, ihmal ediliyorsa bu fissürler içerisinde yiyecek artıkları ve bakteriler birikecek ve ilk kalıcı dişler süratle çürüyecektir. Fissür örtücüler tam da bu çürüklerin oluşmasını önlemeye yönelik olarak kullanılmaktadır. Fissür örtücüler bu küçük girintilerin yani fissürlerin bakteriler yerleşmeden koruyucu olarak doldurulmasında kullanılan akışkan tip bir dolgudur.